İstanbul'da bazı pencereler sadece dışarıyı değil, seni de izler. Kadıköy'de bir bina var. Gece kimse yaklaşmaz. Çünkü 5. kattaki pencere karanlığa gömülüdür. 15 yaşındaki Eren arkadaşlarının gazıyla o pencerenin fotoğrafını çekmeye gitti. Efsane sandı. Ama telefonu kaldırdığında camın arkasında solgun bir kız gördü. Yüzü beyazdı. Gözleri simsiyah aynalar gibiydi. Telefonu indirdiğinde kız yoktu. Ama tekrar kaldırdığında kız çok daha yakındaydı. O gece banyosunun aynası kendiliğinden buğulandı. Camın içinden bir el izi belirdi. Ve yansımasında kız tam arkasında duruyordu. Ağzı hiç kıpırdamadı. Ama sesi bütün odayı doldurdu. "Camı açtın. Artık senin aynandan geçebilirim." Sabah olduğunda annesi aynayı paramparça buldu. Eren yoktu. Yerde sadece ıslak ayak izleri vardı. İzler kırık camların içine doğru gidiyordu. Ve şimdi derler ki, İstanbul'da karanlık bir pencerenin fotoğrafını çekersen dikkat et. Çünkü o seni izliyor olabilir.